Bilmiyorum uyuyor musunuz? Yani söylenenlere riayet ediyor musunuz bilmiyorum. Hocam diyor kolayla fantayla olacak iş değil bu iş diyor. Ya kardeşim sen oradan bir başla bakayım da. Ne yapacaksın? Sana keleşi versem gideceksin mi? Gidebilecek misin? Bırakacak mısın işini? Arsanı bırakacaksın mı? Arabanı bırakacaksın mı Müslüman? Yok. Lafazanlığa gerek yok. Yok da yok, bırakmayacaksın, gidemeyeceksin. E kardeşim o zaman neyse bunların anladığı dil, oturduğun yerden onunla mücadele et de. Alma bunların mallarını, boykot et de mübarek. Yani orada adamlar cayır cayır yanarken, fosfor bombalarıyla orada çocukları yakarlarken, sen burada gidip Algida dondurmanı alıp oh serinledim, al uşağım sen de al bir tane dersen, o adamın acısı diner mi ya? O adamın acısı diner mi? Ona çalışıyorsun mübarek, fosfor bombasının bir parçasını aldım, bir pimini aldım, bir vidasını aldım, Algida dondurmayı alırken. Düzenli olarak her akşam hem de eve alıyor adam. Oo, dolaplar dolu, buzluklar doldurun doldurun. Akşam sıcak olursa serinleriz. Akşam sıcak olursa serinleriz. Tabutlarınıza, kefenlerinizin arasına da biraz Algida dondurma doldurun. Doldurun. Belki cehennemde serinlersiniz. Bunların hesabı sorulur. Azıcık düşüneceğiz. Azıcık neyi niçin yaptığımızı bileceğiz. Kime çalışıyoruz bunu bileceğiz. Ahmet'le konuşmadığın zaman sokağından geçmiyorsun. Ahmet'in dükkanına gitmiyorsun. Gidenleri de oradan uzaklaştırıyorsun. Alma ondan, ondan alma. Onun malları iyi değil. Onu, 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 yolluyorsun oradan. Niye? Ahmet'le konuşmuyorum. Ahmet batsın. Ahmet bitsin. E kardeşim sen niye araştırmıyorsun bunları? Kim kimin malıdır nedir? Alma da onları da. Yani bunu yap. Neyi hafife alıyorsun bunu? Bununla olmaz bu iş diyor adam. Aloyla, omoyla, tursille, şundan bundan olacak iş değil. Olur olur, olur. Adamların anladığı dil o çünkü. Ne elinizden geliyorsa onu yapın demiyorum Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Elinizden ne geliyorsa onu istiyorum ben sizden. Allah için bunu söylemekle görevliyim ve söylüyorum.